Önceden tanıyıp güvendiğim insanların bana zarar vermeyeceğini düşündüğüm bir zaman dilimi vardı. Sırf tanıyorum diye bana zararı dokunmaz zannettiğim insanlara duygularımı, düşüncelerimi ve kalbimi emanet ettiğim bir dönem vardı. Ama şimdi rafa kalktı. Neden mi? Herkesin her şeyi kolayca ve sonucunu bir an olsun düşünmeden yaptığına o kadar şahit oldum ki. Bu gözlerimi açtı. O öyle bir şey yapmaz dediğim herkes o şeyi yaptı. Ondan bana zarar gelmez dediklerim bana en büyük zarardı. Beni en çok tanıdıklarım yanılttı ve bana en büyük acıları güvendiklerim yaşattı. Bu yüzden şu an tanıdıklarımın tanımadıklarımdan hiçbir farkı kalmadı. Herkes gözümde aynı. Küçük İskender'in şu sözüne açın kulağınızı. Hiçbir zaman ben onu çok iyi tanıyorum dememek lazım. Çünkü her insan yanıltır.